Capaz de cerrar los párpados.
Hamile kadınlara bulaştığında bebeklerde mikrosefaliye yol açtığı sanılan Zika virüsünün felç hastalığıyla da bağlantılı olduğu açıklandı.
Y dígale que ella no logra bajar los párpados porque tiene debilidad facial.
Zika hastalarının tedavisi üzerinde çalışan Kolombiyalı uzmanlar semptomların Guillain-Barré sendromuna benzerlik gösterdiğini belirtiyor.
Unos pasitos más cómicos, cómo se, se eleva la pierna. Veíamos en un año entre veinticinco y treinta casos de Guillain-Barré anuales, todo el departamento norte de Santander.
Tüm Kuzey Santander bölgesinde yılda yirmi beş otuz vakayla karşılaşıyorduk. Ancak sadece son bir buçuk ay içinde hasta sayısı otuza ulaştı.
Ahorita llevamos reportados en el departamento treinta casos en mes y medio, mes y diez días.
Aslında bu salgınla birlikte beklediğimiz bir artıştı.
Quiere decir que ha aumentado la incidencia más o menos unas diez veces lo esperado.
Dünya Sağlık Örgütü küresel çapta acil durum ilan etmiş ve özellikle Güney Amerika ülkelerinde etkili olan virüsün iki bin on altı yılı içinde dört milyon kişiye bulaşabileceğini açıklamıştı. Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Kasım iki bin on beş Şubat iki bin on altı tarihleri arasında Zika vakasının beş bini geçtiğini duyurdu. Brezilya'da ise virüsün yayılmasına yol açan sivrisineklere karşı yoğun bir mücadele yürütülüyor.
A gente tem em todo o estado, na verdade em todo o planeta, eu diria hoje, em toda a faixa tropical do planeta.
Tüm Rio de Janeiro bölgesi risk altında.
Então, a Zika hoje é uma grande emergência de saúde pública, é, que, obviamente, requer uma atuação diferenciada como está sendo feita.
Aslında bu risk tüm ülke, hatta dünyadaki bütün tropikal bölgeler için geçerli. Zika şu anda kamu sağlığı için acil bir durum.
Então, a ideia é que a gente consiga somar forças para que a gente tenha, é, nos, no, nos três primeiros meses do ano, é, cem por cento dos imóveis do estado do Rio de Janeiro visitados duas vezes, pelo menos.
Ve farklı önlemler uyguluyoruz. Hedefimiz virüsün tespit edilmesi için muayeneleri iki katına çıkarmak. Bu yıl bölgedeki herkesi muayene ettik. Brezilya'da salgınla mücadele çalışmalarına ordu da destek veriyor. Sadece Rio de Janeiro bölgesinde yetmiş bir bin askerin görev aldığı bildirildi. Sivrisinekler aracılığıyla yayılan virüsün cinsel yolla da bulaştığı tespit edilmişti.